Aman aman kimleri görüyorum. Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkesin KPSS süreci benimki kadar kötü geçmiyordur. <laughs> Bugün size KPSS'ye nasıl çalıştığımı, hangi kaynakları kullandığımı ve son zamanlarda keşfettiğim pomodoro tekniği denen bir teknikten bahsedeceğim. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Bu videoyu nasıl çekmeye karar <laughs> verdim? Kendim bir KPSS öğrencisi olarak YouTube'da çok fazla araştırıyorum bu tarz videoları, nasıl ders çalışıyorlar, <laughs> nasıl insanlar bu kadar yoğun bir şekilde odaklanabiliyorlar. Ama böyle tam istediğim verimi alacağım, istediğim detayları duyacağım böyle çok video bulamadım açıkçası. O yüzden kendi çalışma şeklimi biraz geliştirdiğimi düşünüyorum son bir aydır. Dedim ki belki de böyle videolar arayan insanlar vardır. O yüzden neden ben çekmeyeyim? Belki sizin için de faydalı olur diye düşündüm. Umarım da <laughs> öyle olur. Eğer benim gibi üşengeç ve iradesiz bir insansanız sonuna kadar izleyin, kesinlikle size faydalı olacaktır. Şimdi ben bu çalışma stilimi İngilizce öğretmenliği üzerinden anlatacağım ama herhangi bir öğretmenlik branşına da bence bu çalışma stilini uygulayabilirsiniz, uyarlayabilirsiniz daha doğrusu. Çünkü çok farklı şeyler yok aslında. Sadece alan kısmı birazcık farklı. Onun dışındakileri zaten eğitim bilimi ve genel kültür, genel yetenek herkesin gireceği sınavlar. Şimdi başlayalım benim nasıl çalıştığıma ve hangi kaynakları kullandığıma. Öncelikle ben çok fazla kaynak arayışı içerisine girdim ve böyle işte Trendyol'dan, ne bileyim bu işte kitapların web sitelerinden falan çok fazla yorum okudum. İşte hangi kitabı kullanmalıyım, yani hangisiyle başlamalıyım bilmiyordum açıkçası. O yüzden de bence yorumlarım sizin için faydalı olacak. Eğitim bilimiyle başlayalım. Eğitim biliminin Pegem Yayınları'nın kitabını kullanıyorum arkadaşlar. Hatta göstereyim size direkt. Şöyle hemen arkamda kitaplarım gördüğünüz üzere. Yıkmadan alabildim. <laughs> Şimdi eğitim bilimleri için bu kitabı kullanıyorum. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bu Pegem Yayınları'nın 2000 çözümlü soru efsane soru bankası. Şöyle bir gerçek var ki 4 senedir evet biz bu eğitim bilimi derslerini görüyoruz ama yani ben öğrenme psikolojisini 1. sınıfta gördüm. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum bu konuyla ilgili. Ama mesela gördüğüm zaman burada ha diyorum bu böyleydi, doğru şu şöyleydi falan. O yüzden bu kitabın konu anlatımları mükemmel derecede işinize yarayacak. Her konunun başında özet olarak konu anlatımları var, sonra da testleri var. Yani konu anlatımını okuyup hemen testlere geçiyorsunuz ve çok faydalı oluyor. Yani pekiştirmiş oluyorsunuz konuları bu şekilde.
Eğer benim gibi çok fazla eğitim bilimiyle alakalı <laughs> bilginiz yoksa ve böyle hem basit hem de bütün her şeyin bir arada olduğu bir kitap arıyorsanız bence kesinlikle bunu almalısınız. Zaten indirimli fiyatıyla aldım ben bunu. 50 TL gibi bir şey aldım yanlış hatırlamıyorsam ki çok uygun bence bu kitap için. Çünkü bayağı da kalın bir kitap ve şöyle bir artısı da var. Buradaki soruların mesela cevap anahtarında sadece şıklar yazıyor. Hani 1A, 2B falan şeklinde. Eğer soruyla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, anlayamadıysanız neden A olduğunu, B olduğunu diye burada ilk baştaki sayfada hemen kare kodlar var. Şurada kare kodlar var. Bunları okutup soruların açıklamalı cevaplarını görebilirsiniz. Yani bu da çok güzel bir özellik bence. Çünkü ben mesela bazı sorularda takılıyorum. Bakıyorum iki şık arasında kalıyorum mesela. Acaba neden bu değil diye düşünüyorum. Hemen kare kod okutuyorum telefonumla. Açıklamalar kısmına giriyorum. O sorunun neden öyle olduğunu çok güzel bir şekilde açıklamışlar. Bence bu da bir artı. Yani güzel bir kitap. Bunu beğendim. Yani asla pişman olmadım bunu aldığım için ve direkt bu kitaptan çalışıyorum eğitim bilimine. Çok işime yarıyor. Bence mükemmel bir kitap. Bence eğitim bilimleri için bu kadarı şu anlık benim için yeterli. Çünkü o kitap bayağı bir konsantre bir şekilde özetlemiş her şeyi ve bütün konular var içerisinde. Eğitim bilimlerine ayrıca YouTube'dan da video izleyerek pekiştiriyorum bu çalıştıklarımı. Genellikle benim hocamın kanalını izliyorum. Oradaki hocalar çok güzel konuları anlatıyor ve genelde ÖSYM'nin çıkardığı soru tarzlarına göre konuları anlatıyorlar. O da sizin için faydalı olacaktır yani onlara da bakın. Genel kültür, genel yeteneğe de yine aynı şekilde video izleyerek çalışıyorum ama sadece video izlemek bana yetmiyor. Çünkü benim elimde bir somut bir şey olması lazım, bir kitap olması lazım, onu karalamam lazım, altını çizmem lazım. Ancak o şekilde anlayabiliyorum. O yüzden de kendime bir kaynak aldım ama bu benim aldığım kaynak belki sizi tatmin etmeyebilir. Çünkü not defteri şeklinde özetlenmiş konu anlatımı aldım ben. Şöyle göstereyim hemen. Mesela bundan başlayayım. Şöyle vatandaşlık bu notlar var içerisinde. El yazısı şeklinde böyle içerisinde notlar var ve çok işe yarar şekilde notları yazmışlar. Yani fazla bilgi olmadan, kafa karıştırmadan içerisinde notlar var. İşte ÖSYM'nin genelde sorduğu şeyler ve genelde böyle kelimeler falan, kalıplar olur ya böyle işte. Onlar falan var. Sadece tarih belki yeterli olmayabilir ama tarih dışındaki diğer 5-4 dersin hepsinin ben bu kitaplar, bu not defterlerinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunu da KR Akademi yayınlarından aldım. Hepsini 5 tane kitabı toplam 79 TL'ye aldım. Ve bence çok faydalı. Çünkü hani hem el yazısı şeklinde sanki kendiniz yazmışsınız gibi defterinize hem de bilmiyorum bana samimi geldi. Bir de şey böyle hani sorulan sorularda dikkat etmemiz gereken yerler falan da yazıyor. Bütün dersler için var bunlardan. Şöyle bu tarihin, bu mesela matematik. Sadece dediğim gibi tarih belki Yetmeyebilir. Ama diğerleri kesinlikle bence yeterli benim için şu anda. Onlardan direkt konu çalışıyorum ve yeterli oluyor. Üstüne bir de video izliyorum. Bence yeterli. Şimdi bunlar için bu konu anlatımlarını çalıştıktan sonra elimde bir test olması gerekiyor ki test çözüp sorularla pekiştireyim konuları. Bunun için de ben çıkmış sorular kitabı aldım 2 tane. Onları da hemen size <laughs> göstereyim. Şimdi bu eğitim bilimleri için bunu aldım. Şöyle göstereyim. Bu normal kitap boyutuna göre biraz küçük ama bence hiç sıkıntı değil. Mükemmel. 7 İklim Yayınları'nın. Bunları o kadar uygun fiyata aldım ki yani şu 18.90 falandı, yani o derece uygundu. Ve çözdüm. Buradan sorular çözdüm. Sorular çok güzel. Zaten çıkmış sorular yani. 2014 yılından 2020 yılına kadar çıkmış bütün sorular var içerisinde ve konu konu ayrılmış olması yine mükemmel. Yani bir konuya çalışıyorum mesela, o konudan çalıştıktan sonra hemen çıkmış sorulara bakıyorum. Bence bu mükemmel oluyor ve ayrıca burada cevap anahtarında da yine sorular neden işte A, neden B, bunu açıklamalı şekilde anlatıyor. Bence bu da mükemmel. Alın derim. Zaten uygun fiyatlı. Bu eğitim bilimleri için olan, bunu da genel kültür, genel yetenek için aldım. Bu da aynı şekilde boyutu 7 İklim Yayınlarından. Bunu da 19 TL falan aldım. İkisini birlikte yani 38-40 lira civarı bir şey ödedim diye hatırlıyorum. Bu da çok güzel. Yani direkt mesela coğrafya çalışıyorum. Hemen çalıştıktan sonra konuyu hemen çıkmış sorulara bakıyorum. Bakıyorum ÖSYM neler sormuş. <laughs> Oradan bakıyorum. Ondan sonra işte soruları çözüyorum falan. Yani konu anlatımı çalıştıktan sonra çıkmış sorular çözülüyor. Ama genelde şöyle bir sıkıntı oluyor. İki şık arasında kalıyorum hep. Yani ÖSYM zaten hep bunu yapıyor. Bir çeldirici mutlaka oluyor yani. Bu kitaplar da bence alınmalı yani. Çıkmış sorular ne türlü bir zarar olabilir ki size? Bence alın. Zaten uygun fiyatlı. Bu arada bunları ben reklam falan değil, tamamen kendi tecrübelerimi paylaşıyorum sizinle. Umarım yani yararlı olur sizin için de. Evet, buraya kadar bütün branşlar bence birlikte çalışabiliriz. Yani herkes bu şekilde çalışabilir. Şimdi alan kısmına gelelim. Alana nasıl çalışıyorum? Şöyle bir durum var ki İngilizce okuyanların genelde alana belki çok fazla çalışması gerekmeyebilir. Çünkü bence 4 sene içerisinde çok yeterli bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. Ama şöyle ki mesela kitabı alıp soru çözmeye başladıktan sonra bilmediğim kavramlar olduğunu da keşfettim. Yani iyi ki de almışım kitabı ve çalışmaya başlamışım. Hemen hangi kitabı aldığımı da göstereyim. Bu parlıyor şu anda.
Yine bu da pegem yayınlarından öabt KPSS 2020 almışım. Ben 21 almam lazımdı aslında ama yapacak bir şey yok. Ben bu kitabı çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir kitap. Konu konu ayrılmış bir kitap ve aynı şekilde içinde yine soruların cevapları uzun bir şekilde, açıklamalı bir şekilde veriliyor. Mesela bir şıkta ben bilmediğim bir kavram var. Acaba bu ne diyorum? Hani bilmediğim için soruda mesela düşünüyorum ve cevap anahtarında o kavramın ne olduğunu açıklıyor. Bence bu yönden çok çok güzel. Zaten PGM'in kitapları genel olarak çok güzel bence. Ben beğendim yani. Dediğim gibi öabt çalışan varsa bu kitabı alabilirsiniz. Bence çok çok güzel bir kitap yani. Evet, şimdi gel gelelim pomodoro tekniği nedir? Şimdi arkadaşlar benim gibi eğer çok üşengeç bir insansanız, yani ders çalışmaya gelene kadar o kadar yoruluyorum ki yani aslında oturursam çalışıyorum ama ders çalışmaya gelene kadarki süreç beni mahvediyor. <laughs> Sürekli 5 dakika şunu yapayım sonra çalışacağım, 10 dakika şunu yapayım sonra çalışacağım diye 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 bütün gün gidiyor maalesef. Yani eğer ders çalışma iradeniz yoksa, <laughs> bunu söylemek çok kötü ama gerçekten de bu yoksa sizde ve üşengeçseniz benim gibi bu teknik bence işinize yarayacak. Ama tabii ki de her şey yine sizin iradenize bağlı. Yani bu uygulamayı kullanmak benim için sadece bir şey, araç yani bana bir şey olsun, böyle ilham gelsin, motivasyon olsun. Onun dışında yani çalışmak istemeyen her türlü çalışmaz zaten. Ama ben hani dediğim gibi 4 senedir böyle odaklanacağım hiçbir sınavla karşılaşmadığım için bu sınav psikolojisini unutmuşum. Çünkü yani okul okuyorum ama 4 senedir vize ve finaller dışında böyle büyük bir sınava çalışmadım yani. O yüzden de bu sınav stresini, sınav kafasını birazcık unutmuşum. Kendime onu hatırlattım bu uygulamayla. Şimdi ben bir uygulama indirdim. Bu uygulamanın adı Focus To Do diye bir uygulama. App Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. İçerisinde bugün yapılacaklar, bu hafta yapılacaklar gibi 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 böyle yapacağınız şeyleri listeleyebiliyorsunuz. Atıyorum ki ben bugün coğrafya ve eğitim bilimi çalışacağım. Onları yazıyorum. Orada çalışmaya başlatıyorsunuz. 25 dakika boyunca çalışıyorsunuz. Yani eğer mesela normalde çalışamıyorsanız bu şekilde çalışabilirsiniz. Çünkü 25 dakika çok hızlı geçiyor. İnanılmaz hızlı geçiyor. Sonra 5 dakika mola veriyorsunuz. Orada 5 dakika mola. Sakın bu 5 dakika molayı vermeden diğer 25 dakikaya geçmeyin. Bu sefer dediğim gibi olur. Beyniniz yanar. Yani ilham falan kalmaz. 5 dakika molanızı verin. Gidin çay için, kahve için, ne bileyim tuvaletinizi yapın. Evdekilerin yanına bir uğrayın, selam verin, geri gelin falan. Ondan sonra tekrar başlıyorsunuz. 25 dakika boyunca yine çalışmaya devam ediyorsunuz. Ben bu şekilde çok iyi çalışabildim. Ben yapabildiysem siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Yani en az günlük 3-3,5 saat çalışıyorum bu şekilde en az. Ve bence Gayet iyi. Yani normalde hiç çalışamıyordum. <laughs> 3-3,5 saat şu an yeterli benim için. Bu arada eğer isterseniz arka plana müzik ekleyebiliyorsunuz. Kuş sesleri, rüzgar sesi, yağmur sesi gibi gibi. Nasıl rahat ederseniz kütüphane sesi bile var. 25 dakika boyunca çalışıyorsunuz. Sonra 5 dakika molanızı veriyorsunuz. 2-3 pomodoro bittikten sonra 15 dakika molanız oluyor. O da güzel bence. 15 dakika iyice sosyal medyada takılıyorum. Sonra işim bitince hemen dönüyorum. Yani çünkü bana bir uyarıcı olması lazım arkadaşlar çalışmam için. Bu uygulama bana onu sağlıyor. Yani direkt zil sesi duyunca bu uygulamadan hemen zorunda hissediyorum kendimi ve oturuyorum ders çalışmaya. Yoksa hayatta oturmam yani. <laughs> 5 dakika daha bakayım, şunu izleyeyim, şunu bitireyim diye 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 bütün günüm geçer. Ama bu uygulama sayesinde dediğim gibi bir şey oluyor bana. Bir uyarıcı geliyor. Hani 5 dakika molanız bitti, ders çalışmaya başlayın diyor. Tamam, hemen başlıyorum yani. Dediğim gibi bu da yine sizin iradenize bağlı. Çalışmayan her türlü çalışmaz da bu benim için bir uyarıcı oldu, bir motivasyon oldu. Belki sizin işinize yarar diye paylaşmak istedim. Umarım bu söylediklerim sizin işinize yarar. Umarım güzel güzel çalışırsınız. Eğer sizin de başka tarzda böyle çalışma şekliniz varsa ve işinize yarayan bir şeyler bulduysanız yorumlara yazın. Birbirimizle paylaşalım hep beraber. Herkes <laughs> denesin nasıl olacak. Sonuçları göreceğiz inşallah seneye. Öpüyorum hepinize. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bay bay.